Beşiktaş stadına doğru yürüyoruz. Maça büyük ilgi var. Normalde Beşiktaş maçlarına zaten her zaman ilgi var ama bu sefer biraz daha erken gelmişler. Bayağı bir kalabalık var. İçeri girerken de biraz sıkıntı olacak ama iyi bir maç bizi bekliyor inşallah. Beşiktaş farklı bir galibiyet alacağını düşünüyoruz. Bir aksilik olmazsa UEFA Avrupa Kupası'na katılacak diye düşünüyoruz. Bakalım sonuç ne olacak? Dolmabahçe e, doğru yürürken her zamanki gibi köfte kokuları, <laughs> satıcılar, <laughs> değişik e, güzel görüntüler var burada. Dünyanın en güzel stadı zaten Beşiktaş stadı. Bunu biliyoruz. Böyle, evet. Birazdan içeri gireceğiz. İçeride de Beşiktaş'ımızın antrenmanlar falan canlı yayın yapacağız. Eğer telekomünikasyon şirketi müsaade ederse, çünkü çok yüklenme olduğu zaman canlı yayın bile yapam- yapamıyoruz. Böyle bir akşamdayız. Çok yoğun, kalabalık. Beşiktaş bu akşam güzel bir galibiyet alır inşallah. Bizi de mutlu eder, bütün Beşiktaşları mutlu eder. Bu gece e, skor tahmini yapacağım. Eğer bir büyük bir aksilik olmazsa, saçma sapan işler olmazsa Beşiktaş'ın maçı iki sıfır veya üç sıfır kazanacağını düşünüyoruz. Bakalım dediklerimiz çıkacak mı? Büyük coşku var gerçekten. Beşiktaş taraftarı her zaman takımına sahip çıkıyor ama bugün başka bir başka bir heyecan var. Ha kardeşim ya. Batuhan. Şu an o kadar kalabalık ki ben seni unuttum ya. Aramadan falan geçiyoruz. Bakalım. Ne Ayrılma. Geç bakalım yarın.
Gel anne. Ya atkı istiyorum ben ya.
He?
Atkıyı böyle sallayacağım.
Askı bakalım.
yüz lira ya.
İçeri kendimizi bir atalım. Çünkü bayağı bir sıra olacak.
Beni fotoğraf çek. Fotoğraf.
Tamam. Bütün maçlar önemli ama Beşiktaş'ın Avrupa'da olması gerekiyor. O yüzden bu maçı mutlaka kazanmamız gerekiyor.
He. Atkı satıyor. Orada ya. Orada. Ya arkada. Baba kaldırıp böyle fotoğraf çekineceğim ya.
Tamam.
Arkaya gidelim iki dakika. Ne oluyor?
Atkı alalım diyor kızımız. Atkı alalım bakalım. Avrupa maçlarında burada seyyar satıcı oluyor. Ama Trendyol Süper Lig maçlarında nedense atkılar falan kaldırılıyor. Bunun sebebini de hala anlamış değilim ben.
Şu herhalde.
Evet, bak işte. Rafa Silva mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Bakacağım.
Al bakalım. Al. Sor bakalım. Kızımla, kızla beraber geldiğiniz zaman kıramıyorsunuz. Evet.
Immobile mi Rafa Silva?
Ay.
Hangisi baba?
Beşiktaş da var ha.
<laughs> Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva.
Şimdi beni fotoğraf çek. Güzel bir yerde çek. Çek iki dakika şurada. Fotoğraf.
Evet. Fotoğraf çekeceğiz. Yavru kartalları kıramıyoruz. İnşallah iyi çekmişimdir.
Bu ne ya?
<laughs> Akşam öyle çıkıyor.
İçeride çekelim, daha aydınlık olur. Burası karanlık. Evet arkadaşlar, sizlerden de skor yorum bekliyoruz. Kaç kaç biter Lugano Beşiktaş maçı? Kazanacağımızdan eminiz de. Bakalım kim tutturabilecek. Benim tahminim Beşiktaş üç bir yenecek diye düşünüyorum. üç bir yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. altı yedi Erdem kardeşim, altı yedi diyorsun inşallah. Temennim mi yoksa gerçekten skor tahmini mi? Temenni diyorsan iyi ama skor tahminisi biraz uçuk olmuş. İnşallah sekiz atarız kardeşim. Biz buraya gitmiyoruz. Gel yukarıdan gideceğiz gel.
Kenara duralım gel gel.
Kombine almanın faydaları var arkadaşlar. Bilet arama gerek kalmıyor. İstediğiniz zaman maça geliyorsunuz. Her zaman istiyoruz da bazen müsait olamıyoruz. Ama geçen sene hemen hemen bir iki maç hariç Beşiktaş'ımızın iyi olmasına rağmen kaçırmadık. Bütün maçlarını izliyoruz. Elimizden geldiği kadar destek oluyoruz. Bir taraftar olarak görevimizi yaptığımıza inanıyoruz. Abi beni hatırladın mı? Sonunda yayın yaptım. Umarım kazanırız. iki bir, iki bir, iki bir biraz sıkıntılı bir skor. Hatırladım kardeşim ya. Senin profil resmini unutur muyum? iki bir biraz sıkıntılı. Net skor olsun. üç sıfır falan olur inşallah. üç tane atacağız. Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Ya üç bir ya üç sıfır diye düşünüyorum. Maç sonunda bakalım inşallah biliriz. üç sıfır diye düşünüyorum ben. Ama bir kaza golü olabilir. üç bir biter diye düşünüyorum. Ama bir aksilik olmazsa, bir aksilik olmasın. Çünkü Beşiktaş'ın başına böyle şeyler geliyor maalesef. Saçma sapan işler oluyor bazen. Onlardan birisi olmazsa Lugano'yu biz üç sıfır yeneceğimizi düşünüyorum.
Şimdi içeri gireceğiz arkadaşlar. İçeri girince de beş sıfır olmaz umarım. Aklıma kötü şeyler geliyor. <laughs> beş sıfır. beş sıfır bize de bir şeyler hatırlatıyor ama neyse, şimdi zaman değil. Avrupa maçındayız. Sonra bu konuları konuşuruz. İçeri girince canlı yayın açacağız arkadaşlar. Şimdi içeri girene kadar görüşürüz içeride.